Merhaba. Bugün senin elindeki TYT fizik ders notlarına daha yakından bakacağız. Hani şu fizik bilimine giriş ve fiziğin uygulama alanları gibi konular var ya. Amacımız böyle hızlıca bir göz atmak ama aynı zamanda en önemli noktaları, belki de şaşırtıcı bağlantıları senin için öne çıkarmak.
Evet, güzel bir başlangıç. Fizik dediğimiz şey temelde uzay, zaman, madde ve enerji. Bunlar arasındaki ilişkileri anlamaya çalışıyor ve bunu yaparken de hani deneysel verilere dayanıyor, ölçülebilir, matematiksel olarak ifade edilebilir bir bilim dalı, yani sağlam temelleri var.
Hı hı.
Evreni anlama çabası çok eski tabii ama notlarında da geçtiği gibi Galileo, Newton falan derken mekanik kuruluyor. 20. yüzyılda da modern fizik geliyor, sürekli de gelişiyor.
Genelde ısı sıcaklık falan gelir akla ama senin notların daha güncel şeylere bağlıyor. İklim değişikliği, ısı yalıtımı gibi.
Kesinlikle. Termodinamik aslında enerji dönüşümü demek bir bakıma. Sadece ısıtma soğutma değil, dediğin gibi yalıtımdan tut enerji verimliliğine kadar her yerde. Ya da mekanik, o da devasa bir alan. İşte hareket, kuvvet, denge.
Evet, notlarda köprülerden binalara, arabaların tasarımından hatta o maglev trenleri var ya, onlara kadar gidiyor. Mühendisliğin bel kemiği gibi resmen.
Aynen öyle. Sonra elektromanyetizma. Elektrik ve manyetizma bir arada.
Hah, evet, kullandığımız neredeyse tüm teknolojik cihazlar, değil mi? Telefonlar, bilgisayarlar, hepsi bununla ilgili.
Tabii canım. Şöyle düşün, o cihazların çalışması, sinyallerin iletilmesi hep elektron.
Tabii canım, şöyle düşün, o cihazların çalışması, sinyallerin iletilmesi hep elektromanyetizma sayesinde. Hatta optik dediğimiz alan da, yani ışıkla ilgili her şey, gözümüzün görmesinden teleskoplara, fiber optik kablolara kadar, ışık da bir elektromanyetik dalga aslında.
Notlarda atom fiziği diye bir başlık var. Altında da nanoteknoloji, kuantum bilgisayarlar, 3D yazıcılar gibi şeyler sayılmış. Bayağı heyecan verici, gelecek odaklı konular.
Evet, atomun yapısını, atomların birbirleriyle nasıl etkileştiğini anlamak bu tür teknolojilerin kapısını açıyor. İşte nanoteknoloji dediğimiz şey atomlarla oynamak bir nevi. Benzer şekilde katı hal fiziği var. O da daha çok kristal yapılı maddelere odaklanıyor. Yarı iletkenler, transistörler falan hep buradan çıkma.
Aa, notlarda akıllı kumaşlar, leke tutmayan boyalar, şarjlı piller, güneş pilleri gibi örnekler de var. Günlük hayata dokunan şeyler yani. Tabii malzeme bilimiyle çok iç içe. Sonra nükleer fizik var, yani çekirdek fiziği.
O genelde biraz daha, ne bileyim, enerji santralleriyle ya da belki biraz korkutucu şeylerle anılıyor ama notlar tıptaki kullanımına da değinmiş. Röntgen, PET taramaları, kanser tedavisi.
Kesinlikle.
Enerji üretimi bir yönü ama tıbbi görüntüleme ve tedavi de çok önemli. Hatta arkeolojide hani karbon 14 metoduyla yaş tayini falan var ya, o da nükleer fizik prensiplerine dayanıyor.
Evet.
Gıda ışınlaması da var mesela raf ömrünü uzatmak için.
İlginç. Peki ya yüksek enerji ve plazma fiziği, o biraz daha soyut mu kalıyor? Atom altı parçacıklar plazma hali falan diyor notlarda.
Biraz daha temel araştırma odaklı, evet. Atomun içindeki daha küçük parçacıkları, evrenin ilk anlarını anlamaya çalışıyorlar. CERN'deki o devasa hızlandırıcı deneyleri falan bu alana giriyor. Plazmada maddenin dördüncü hali, evrende en bol bulunan hali aslında. Yıldızların yapısı mesela plazma.
Anladım. Peki tüm bu farklı dallar birbiriyle ve başka bilimlerle nasıl konuşuyor? Notlarda biyoloji, kimya, tıp, mühendislik, hatta spor ve sanatla bile ilişkisi kurulmuş.
E tabi fizik en temel bilimlerden biri olduğu için hepsinin içinde var bir şekilde. Mesela biyolojide görme olayı optikle, sinir iletimi elektrikle ilgili. Kimyasal bağların temeli fiziksel kuvvetler, mühendislik zaten fiziğin uygulaması gibi, tıp desen görüntüleme cihazlarının hepsi fizik prensipleriyle çalışıyor. Yani fizik olmadan diğerleri biraz eksik kalır.
Matematikte herhalde bunların hepsini bir arada tutan dil değil mi?
Aynen öyle. Matematik olmadan fiziksel yasaları ifade etmek, hesaplama yapmak imkansız olurdu. Bir de tabii TÜBİTAK, Aselsan gibi ulusal, CERN, NASA, ESA gibi uluslararası araştırma merkezleri var. Bu bilgiler orada üretiliyor, geliştiriliyor, uygulamaya konuyor.
Hı hı. Tabii tüm bunlarda bilimsel etiğe uymak da önemli, notlar ona da değinmiş.
Kesinlikle, o zaten bilimin olmazsa olmazı.
O zaman şöyle bir toparlarsak, bu TYT fizik notları aslında bize evrenin nasıl işlediğinden tut da günlük hayatta kullandığımız teknolojilere kadar ne kadar geniş bir alanı kapsadığını gösteriyor.
Evet, çıkarılacak ana fikir bence de bu. Fizik hem böyle temel bir merakın ürünü, evreni anlama isteğimizin, hem de modern hayatı şekillendiren, teknolojiyi mümkün kılan bir güç. Ve en güzeli de bu farklı alt dallar aslında birbirinden kopuk değil. Hepsi birbiriyle ve diğer bilimlerle inanılmaz bir uyum içinde. Büyük bir yapbozun parçaları gibi.
O zaman sana son bir düşünce bırakalım. Şöyle etrafına bir baktığında, elindeki akıllı telefondan gökyüzündeki gökkuşağına, yanından geçtiğin bir köprüden gece gördüğün yıldızlara kadar bunların arkasındaki fizik prensiplerini hiç düşündün mü? Belki de bu sohbetimiz o notlardaki bilgilerin sadece sınav sorusu olmadığını, hayatın ta kendisi olduğunu fark etmeni sağlamıştır biraz.